Ambulansa haber verdiniz mi?
Çağırdı çağırdı.
Birader su ne içtiyse şeyini çevirin biraz.
Yo iyi. Bilinci falan yerinde.
Tamam da su neyi almış mı yani onu şeydin yani biraz dik tutmayın. Hafiften yine şey su neyi yutmuş olabilir biraz eğdirin.
Sağlık Şimdi bir şey olur, sıkıntı bize yarar.
Ya sen öyle oturtmayın biraz su neyi yuttuysa ya şeydir o. Ha su neyi yuttuysa.
Abi sen aşağı in aşağı. Anlaşıldı tamam.
Abi bak su yutmuş olabilir. Sen onu biraz şey et. Sedye geliyor abi, sen elleme, sedye geliyor. Elleme abi, sen şey etme yani. Abi elleme, kırık çıkık olur, sıkıntı olur. İç kanama neye geçirir? Ambulans zaten oraya geliyor, geliyor ambulans.
Şey, Allah'tan ırmağın suyunda az biraz şöyle şey değil.
Yok, Allah'tan uşak görmüş.
Akıntı yok herhalde.
Gençler görmüş yani onların.
Balık tutanlar balık tutuyorlarmış ki acaba.
Yok ya şuradan giden arabayla giden gençler ya.
Allah Allah, şuradan atlamış değil mi abi?
Ben de yani köyden geldim baktım. Uşak koşturuyor hemen dedi polis haber vereyim dedim bir şey oldu diye.
Hemen o zaman buradan oraya kadar yüzerek mi çıkarmışlar abi ya?
Hemen arabayı park ettim oraya. Yok uşaklar içinden aldı buradan. Sağ olsun işte.
Abi akıntı yok ırmakta.
<laughs> Akıntı yok bir de ayrıca yani gençler sağ olsun hiç fedakarlık yapıyor.
Eğer akıntı olsa. Hmm.
Bazı şeyler de duyarlı, Allah razı olsun.
Ya abi insan tabii ya şuradan.
O niye düşmüş?
İnta agedir şöyle. Salih abinin mesela.
Ayağa kaymış, ayağı şey etmemiş.
Ya.
Yürekini ayağa kaymış birden tökezlemiş öbür tarafa atmış kendini.